Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Bu videomda sizlere Instagram'da oynanan efsane çekiliş hakkında bilgi vereceğim. Instagram'da Çağrı Taner tarafından düzenlenen çekiliş dünden itibaren başladı. Çağrı Taner çekiliş postunda bilgiler verdi ve hediyeleri açıkladı. Çağrı Taner posta şunları yazdı. Merhabalar, yine çok büyük bir çekilişle karşınızdayım. Bu gördüğünüz hediyeleri kazanmak için beni ve benim takip ettiğim kişileri takibe alıp yoruma iki arkadaşınızı etiketleyip fotoğrafı beğenmeniz yeterli. Bir yorum atsanız da 40 yorum atsanız da şansınız aynı olur. Bol şans. Çekiliş sonuçları çarşamba günü 20.00'da canlı yayında açıklanacaktır. Hediyeler: 2007 model Mini Cooper, 2 tane iPhone 11, 8 tane iPhone 7, 30 tane Xtec Teambook, 2 tane PlayStation 4, 1 tane Apple MacBook Air, 10 tane Samsung M11, 2 tane iPad 7, 5 tane Huawei P Smart, 5 tane Casper VR P3. Hediyeler şunlardır arkadaşlar. Tam toplamda 66 tane hediye vardır. Bu hediyeleri kazanmak ve kazanmak şansına sahip olmak için Instagram'dan Çağrı Taner profiline gidip bu postu bulup bu postta söylenenleri yaptıktan sonra yarışmaya, çekilişe katılıp hediyeler kazanma şansını elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.